Bu videomuzda sizlere Google Ads üzerinde nasıl kelime araştırması ve rakip araştırması yapıldığını paylaşacağım. Şimdi Google Ads hesabınız olması gerekiyor ilk etapta. Google Ads hesabınız yoksa ads.google.com üzerinden hesap açabilirsiniz. Bunun için harcama yapmanıza gerek yok. Sadece bilgilerinizi giriyorsunuz. Şirket bilgilerinizi ve ödeme bilgilerinizi girip hesabınızı kurabiliyorsunuz. Şimdi ben daha önceden hazır olan bir hesap üzerinden bu araştırmayı sizlerle paylaşacağım. Gördüğünüz panel üzerinde araçlar ve ayarlar başlığı altında yer alan anahtar kelime planlayıcıya tıklıyorsunuz. Sonrasında yeni anahtar kelimeler keşfedin bölümünü seçiyoruz. Burada hangi ürünü, hangi kelimeyi, hangi rakibimizi merak ediyorsak buraya onu yazıyoruz. Şimdi benim aklıma ilk etapta daha önce de Edelkrone'da çalıştığımdan kamera slider geldi. Mesela kamera slider diyorum. Bununla birlikte DSLR slider diyorum. Sonra rakiplerimizden biri Rhino Slider'dı mesela. Bunları yazıyorum. Ardından hangi ülkede sonuçlar görmek istiyorsak buradan hem dil hem de ülke seçiyoruz. İlk etapta İngilizce seçim. Ardından da Amerika'yı seçiyorum. Ve böylelikle kaydet diyorum. Sonrasında sonuçları göstere tıklıyorum. Bu sayfada bize aylık aranma hacimlerine yönelik, ortalama aylık aranma hacimlerine yönelik Google bize bilgi veriyor. Şimdi kamera slider mesela Amerika'da aylık ortalama 1000 ve 10.000 arasında aranıyormuş. Aynı şekilde DSLR slider 100 ile 1000 arasında aranırken Rhino slider yine 1000 ile 10.000 arasında aranıyormuş. Aşağıda gördüğünüz ek kelimeler yer almakta. Burada da Google bu kelimeleri arayanların aynı zamanda bunları da aradığına yönelik bize önerilerde bulunuyor. Ve onların da aranma hacimlerini paylaşıyor. Burada ek olarak bu kelimelere reklam çıkmak istediğinizde ana sayfada yer almak istiyorsanız en düşük ve en yüksek tıklama maliyetleri üzerinde de Google fikir veriyor. Mesela kamera slider en düşük 0.73 dolarken en yüksek 4.61 dolar. Yani bu ne demek? Siz eğer buradan bir reklam çıktığınızda tıklama almak istiyorsanız biddinginizi bu aralıkta vermeniz gerekiyor demek. Aynı şekilde bunu diğer kelimeler içerisinde paylaşmış bulunmakta. Şimdi eğer bunu böyle toplu olarak değerlendirmek istiyorsanız buradan hepsini seçip anahtar kelime fikirlerini indir diyebilirsiniz. Biz şimdi sadece Amerika'ya baktık. Diğer ülkelere nasıl bakacağız? Bunları bir şekilde toplu olarak bakabiliyor muyuz dediğinizde mesela burada İngiltere'yi diyelim.
Bu mesela ikisini seçerseniz bu iki kelimenin bu iki ülkede nasıl arandığına bakarsınız. Mesela <clears throat> sadece İngiltere'yi öğrenmek istiyorsanız da Amerika Birleşik Devletleri'ni kapatıp İngiltere açık kalır. Kaydet dersiniz ve çıkan sonuçlar da sadece İngiltere için olur. Mesela şu an kamera slider'ın reklam çıkmak istediğinizde Amerika'da 4.61 iken burada 2.45 olmuş. Bu şekilde bir çalışma yapıp merak ettiğiniz ürünlerin, kelimelerin, rakiplerinizin ne kadar arandığı konusunda fikir sahibi olabilirsiniz. Aynı şekilde buraya kendi markanızı da yazabilirsiniz ve bu rekabette ne durumda olduğunuz hakkında fikir sahibi olabilirsiniz.